Ben Defne. İnsan dünyaya geldiğinde annesiyle arasındaki bağı saf bir sevgi ve güven ilişkisi olarak hayal eder. Her çocuk gibi benim de bu konuda hayallerim vardı. Ancak hayatım boyunca annemle aramdaki ilişki o hayallerden çok uzaktı. Annem Gamze, hayatımın en büyük sınavı oldu. Küçüklüğümden beri annemin beni sevdiğini hissetmekte zorlanıyordum. Oysa her çocuk annesinin bakışlarında sevgi görmek ister. Ama annemin bakışlarında genelde öfke, kıskançlık ve sanki ben onun hayatını mahvetmişim gibi bir suçlama vardı. Çocuk aklımla bunu anlamlandırmaya çalışır, kendimi suçlardım. Acaba yanlış bir şey mi yapıyordum? Neden beni diğer çocuklar gibi sevmiyordu? Daha 5 yaşındaydım ve komşumuz Meryem teyzenin "Defne ne kadar güzel bir kız olacak, tam bir prenses" dediği anı hatırlıyorum. O gün annemin gözleri nasıl değişmişti, hala unutamıyorum. Eve döner dönmez saçımı çekiştirmiş, elbisemi fazla gösterişli bulup yırtmıştı. "Güzellik önemli değil, aklını kullanmayı öğren" demişti. Ama içindeki hırsı, öfkeyi hissetmiştim. O yaşta bile. Ergenlik yıllarım annemle aramdaki ilişkiyi daha da karmaşık hale getirdi. Liseye başladığımda fiziksel olarak da anneme benzediğim söyleniyordu. Bu durum onu daha da huzursuz etmiş gibiydi. Ne zaman güzel bir elbise giysem hemen eleştirirdi. "Bu sana yakışmamış. Senin boyun kısa, bacakların kalın. O elbiseyi bana ver, daha iyi taşırım." Başlarda sadece kendimi kötü hissederdim. Ama zamanla içimde biriken kırgınlık ve öfkeyle annemi anlamaya çalışıyordum. Acaba gerçekten beni sevmiyor muydu? Yoksa başka bir şey mi vardı? Arkadaşlarım eve geldiğinde annemin onlarla nasıl ilgilendiğini gördüğümde kalbimde bir bıçak gibi hissettiğim acı tarif edilemezdi. Bazen onları çay içmeye çağırır, ardından uzun uzun sohbet ederdi. Ama bana dönüp neredeyse hiç güzel bir söz söylemezdi. Özellikle erkek arkadaşlarım olduğunda işler iyice garipleşirdi. Annem onlara açıkça ilgi gösterir, şakalaşır, hatta flört ederdi. Bu durum utanç verici ve korkunçtu. İçimde anneme karşı bir nefret büyüyordu ama onu sevmek zorundaymışım gibi hissediyordum. Üniversiteye gitmek benim için bir kurtuluş gibiydi. Annemden uzaklaşıp kendi ayaklarımın üzerinde durmak istiyordum. Fakat her tatilde eve döndüğümde aynı çatışmaları yaşamaktan kaçamıyordum. Annem arkadaş çevremi sorguluyor, başarılarımı küçümsüyor, hayatımı sürekli eleştiriyordu. Onun bu tavırlarına alıştığımı sanıyordum ama her seferinde daha fazla yıpranıyordum. Sonra Anıl ile tanıştım. O güne kadar hissetmediğim bir sevgi ve huzur bulmuştum Anıl'da.
Beni olduğum gibi kabul eden, eksiklerimle ve fazlalıklarımla seven biri vardı artık hayatımda. Annem bile bu ilişkimi bozmayı başaramaz diye düşünmüştüm. Yanılmışım. Annemin kıskançlığı, Anıl ile evlenip kendi hayatımı kurduğumda bile peşimi bırakmadı. Annem ilk başlarda Anıl'a karşı mesafeli gibi görünse de aramızdaki bağı bir şekilde manipüle etmeyi başarıyordu. Beni sürekli eleştirdiği gibi Anıl'ı övüyor, ne kadar şanslısın ki böyle biri seni seviyor gibi sözler söylüyordu. Başlarda bu davranışını onun doğası gereği olduğunu düşünüyordum. Ama sonrasında annemin içindeki o zehirin sınırlarını anlamam uzun sürmeyecekti. Evliliğimin ilk ayları hayal ettiğim kadar güzel başlamıştı. Anıl sabırlı ve anlayışlı bir adamdı. Annemle olan tuhaf ilişkimi fark etmiş gibi görünse de asla üstüne gitmedi. Ama annem hayatımızın bir köşesinde her zaman vardı. Ziyaretler, telefonlar, davetsiz gelişler, annem kendi hayatını kurmamı engellemek ister gibiydi. Başlarda bunu doğal bir anne kız ilişkisi olarak görmeye çalıştım. Belki de yalnız hissediyordu. Babamla olan ilişkisi yıllar önce kopmuştu ve boşanmışlardı. Bu yüzden ona karşı sabırlı olmaya çalışıyordum. Ama annemin davranışları sınırları zorlamaya başlamıştı. Anıl'a karşı olan ilgisi gözden kaçacak gibi değildi. Anıl, bu gömlek sana ne kadar yakışmış gibi masum görünen yorumlardan, beni de alışverişe götürsen ne güzel olur gibi daha cesur isteklere kadar birçok şeyi dile getiriyordu. Anıl bu sözleri kibar bir gülümsemeyle geçiştiriyordu. Ben de fazla üzerinde durmamaya çalışıyordum. Annemi tanıyordum. Genelde bu tarz şeyleri abartır ama bir yerden sonra geri adım atardı. Zamanla bazı şeyler değişmeye başladı. Anıl telefonunu eskisinden daha fazla saklamaya başlamıştı. Önceden masanın üzerine bırakırdı ama artık hep cebindeydi. Gelen mesajlara hızlıca bakıp silmesi ya da telefonla konuşurken başka bir odaya gitmesi beni huzursuz ediyordu. İlk başta bunu iş stresi ya da özel bir mesele olarak görmüştüm. Ama içimde bir şeylerin ters gittiğine dair bir his vardı. Bir gün evde otururken Anıl'ın telefonuna bir mesaj geldi. Anıl o an mutfaktaydı ve telefonu masada duruyordu. Mesaj ekranında sadece Gamze ismini gördüğümde içimde bir ürperti hissettim. Annemin ismi, kalbim deli gibi çarpmaya başladı. Ama mesajı açmak istemedim. Belki de sadece abartıyordum.
Anıl telefonu eline alıp mesajı hızlıca okudu ve hiçbir şey olmamış gibi davrandı. Ama o an içimde bir şeyler koptu. Annem ve Anıl arasında neler oluyordu? Sonraki günlerde şüphelerim daha da büyüdü. Annem sık sık bizi ziyaret etmeye başlamıştı. Her gelişinde Anıl'la uzun sohbetlere dalıyor, ben de oturduğum yerden onları izliyordum. Annemin bakışlarında bir şey vardı. Tanımlayamadığım ama hissettiğim bir şey. Bir gün işten eve döndüğümde kapıyı açar açmaz içimde bir huzursuzluk hissettim. Evde bir şeylerin ters gittiğini anlamıştım. Annem oradaydı ve Anıl'la salonda oturuyorlardı. İkisi de panik içinde görünüyordu. Anıl'ın yüzü kıpkırmızıydı. Annem ise kalkıp bana sarılmaya çalıştı. Ama elleri titriyordu. Nefes nefeseydi. O an bir şeylerin farkına vardım. Gözlerim doldu ama hiçbir şey söylemedim. Her zaman olduğu gibi annem bir açıklama yapmadan lafı değiştirdi ve mutfağa yöneldi. Anıl ise salonda sessizce oturuyordu. O akşam hayatımda ilk kez annem ve Anıl arasında bir şey olabileceği ihtimalini ciddi ciddi düşündüm. Şüphelerim artık dayanılmaz hale gelmişti. Ama kanıtım yoktu. Sadece içimde büyüyen bir korku, bir öfke ve bir çaresizlik vardı. Ertesi gün annem, "Bir gece burada kalayım, evde yalnız sıkılıyorum" diyerek bizimle kalmak istedi. Normalde bu teklifi reddederdim ama bu kez kabul ettim. İçimde tuhaf bir huzursuzluk vardı ve bunun ne olduğunu anlamam gerekiyordu. O gece uyuyor gibi yaparak beklemeye başladım. Anıl yanımda uyuyordu ya da ben öyle sanıyordum. Saat ilerledikçe dikkat kesildim. Bir süre sonra Anıl sessizce yataktan kalktı. Lavabonun ışığını açtı ama içeride çok kısa kaldı. Ardından adımlarını duyunca annemin yattığı odaya yöneldiğini anladım. Kapının açılıp kapanma sesiyle içimdeki şüpheler doğrulandı. Hemen arkasından gitmek istemedim. Bekledim ama daha fazla dayanamıyordum. Yavaşça kalkıp odanın kapısına doğru yaklaştım. Kapının arkasından gelen sesleri duyduğumda kalbim yerinden çıkacak gibi oldu. O an ne yapacağımı bilemedim. Kapıyı açıp içeri girmeye cesaret edemedim. Sessizce yatağıma geri döndüm ve yorganın altında hıçkırarak ağladım. O gece gözyaşları içinde uyuyakaldım. Sabah uyandığımda ne yapmam gerektiği konusunda kafam karmakarışıktı. Annem ve Anıl'ın yüzüne nasıl bakacağımı bilemiyordum. Sanki içimde bir düğüm vardı. Çözülmesi imkansız bir düğüm. Ama şunu biliyordum ki artık bu şüphelerle daha fazla yaşayamazdım. Gerçeği ortaya çıkarmak için bir şeyler yapmam gerekiyordu. Ertesi gün Anıl işe gidince harekete geçtim. Evin farklı yerlerine küçük gizli kameralar yerleştirdim. Eğer şüphelerimde haklıysam kanıta ihtiyacım vardı. Artık her geçen gün hem onlara hem de kendime olan güvenimi yitiriyordum.
Kameraların yerleştirildiği gün eve döndüğümde annem yine oradaydı. Her zamanki gibi güler yüzlü ama bir o kadar da sinsiydi. İçimde bir öfke dalgası kabarıyordu ama bunu onlara belli etmeden normal bir akşam geçiriyormuş gibi davranmak zorundaydım. Günler boyunca kameraların kaydedeceklerini bekledim. Beklerken geçen her an bana işkence gibiydi. İçimdeki şüpheler büyüyor, bir yandan da yanıldığımı umuyordum. Eğer yanılıyorsam bu durum belki de annemle olan ilişkimi tamamen mahvedecekti. Ama haklıysam bu ihtimali düşünmek bile istemiyordum. Sonunda beklediğim an geldi. Kaydedilen görüntüleri izlemek için bilgisayarın başına oturduğumda ellerim titriyordu. Derin bir nefes alarak videoları izlemeye başladım. Kalbim yerinden çıkacak gibiydi. İlk başlarda sıradan şeyler görüyordum. Annem mutfakta dolaşıyor, Anıl kanepede oturuyordu. Ama sonra ikisi arasındaki konuşmaların samimiyeti, bakışları ve en sonunda o an gözlerimin önünde gördüklerim dünyamı başıma yıktı. Annem ve Anıl, bu iki insan, hayatımın en önemli iki insanı, bana en büyük ihaneti yapıyordu. Ellerim yüzümü kapatırken kalbimde tarifsiz bir acı hissettim. Hayır, bu bir rüya olmalıydı. Gördüklerim gerçek olamazdı. Anıl annemle, benimle olmadığı kadar mutluydu ve çıkardıkları sesler bunu gösteriyordu. Annem Anıl'a benim asla yapmadığım şeyleri yapıyordu. Sanırım onu bu şekilde kandırmış olmalıydı. Artık elimde kanıt vardı ama bu yeterli değildi. Gözlerimle görmeliydim. Annem bir gece daha bizde kaldı. O gece tüm cesaretimi toplayıp aynı senaryonun gerçekleşmesini bekledim. Anıl bir kez daha sessizce kalktı ve annemin odasına doğru yöneldi. Kapının açıldığını duyduğum an derin bir nefes aldım. Bu kez olanları bir kez daha gözlerimle görmeliydim. Karanlıkta sessizce kapıya yaklaştım ve kulağımı dayadım. İçeriden gelen fısıltılar, boğuk konuşmalar bir an bile şüpheye yer bırakmıyordu. Gözlerimden yaşlar süzülüyordu ama bu kez içimde bir yıkılmışlık değil, bir öfke vardı. Odayı basıp hesap sormak istiyordum. Ama bunun yetmeyeceğini, her şeyin daha sistematik bir şekilde çözülmesi gerektiğini biliyordum. Ertesi gün elimdeki kanıtlarla birlikte avukata gittim. Boşanma davasını başlattım. Bu süreçte babama her şeyi anlatmaya karar verdim.
Annemin bu çarpık ilişkisinden babamın da haberdar olması gerekiyordu. O, duydukları karşısında dondu kaldı. Yıllarca süren evliliğin sonunda böyle bir ihaneti beklemiyordu. Hemen annemle yüzleşti ve boşanma davasını açtı. Anıl ile olan evliliğim sona erdi. Annemin bana yaptığı bu ihanet hayatımın en büyük yarası oldu. Bir zamanlar sevgi ve güven aradığım annem beni hem duygusal hem de fiziksel olarak mahvetti. Bu hikayenin sonunda geriye yalnızca yıkılmış bir aile, dağılan bir evlilik ve yıllarca sürecek bir acı kaldı. Ama bir şeyi öğrendim. Gerçekleri bilmek bazen en büyük özgürlüktür. Artık kendi hayatımı kurmak ve bu yıkıntılardan bir çıkış yolu bulmak için çalışacağım. Annemin kıskançlığı beni yıkmaya çalıştı. Ama ben bu enkazın içinden yeniden doğacağım. Çünkü kimse ne kadar acımasız olursa olsun bir insanın ruhunu tamamen yok edemez. Tamamen yok edemez. Tamamen.